Merhaba arkadaşlar. Ben bir Lego ustasıyım. Annemden tam 100 gündür böyle Brawl Stars istiyordum. Ama alamadı, almadı yani. O yüzden kendim yaptım. İlk olarak hangi karakteri görmek istiyorsunuz? Hı?
Surge.
Surge mu göstereyim?
Evet.
Tamam. Surge. United.
İnanmıyorum Ali Efe.
Surge, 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 Surge. Surge, Surge, Surge. Bir saniye arkadaşlar, bombası çıktı. Surge'un bombası yeşil diye buraya yeşil yaptım. Ve şarj kısmı var ya Surge'ün. Burada. Burada da şarja takıyorsun. Kanatları. Surge. Surge, Surge, Surge. Şimdiki
Moe.
Moe'yi mi göstereyim?
Evet.
Böyle arkadaşlar şu Moe var ya, oyuna yeni gelen fare karakteri. Grom almıştı onu. İşte Moe geliyor. Ya şeyi çıktı mı?
Hı hı.
Çık çık. Moe işte burada.
Bunu da mı Lego'dan sen yaptın?
Evet.
Harika olmuş.
Bu karakterin adı Moe. Bu Surge'tü. Bu da Moe. Moe, Moe. Gördüğünüz gibi Moe'nin faresi. Mor. Gördüğünüz gibi Moe'nin maden aracı. Silahlı ve testereli. Matkap yani büyük. Çok güzel. Neyi göstereyim?
Eve.
Eve'yi mi?
Hı hı.
Tamam. Eve'nin en büyük amacı biliyorsunuz yavrularını korumak.
Hmm.
Eve'nin ilk önce yavrularını çıkartın. Küçükten büyüğe. Git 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 git.
<laughs>
Pa, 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 pa.
Ta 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 ta.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de Eve'nin kendisi. Evet. Uzay gemisinden çıkartayım mı arkadaşlar?
Hı hı. Orada kalsın, daha güzel görünüyor.
Evet, evet, evet. Tanıdık geldi mi arkadaşlar? Suyun üstünde gidebiliyordu.
Hı hı.
Bunun yavruları da adamları zehirliyor. Şimdi kime? Şimdi kime?
Dali.
Darli mi?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar herkes de olmalı bu Darli. Şu Penny ya da Darli ilk korsan şapkalı robot var ya. O ikisinden birini seçin diyordu ya ilk başta yükleyin. Bir yerde Darli'nin bir şeyi var, silahları. İşte tanıdık geldi mi? Yov hov rov hov hov. Barnacles.
Harika bir şey <laughs> ya.
Cıt.
Kameramızı vurmayalım lütfen. Lütfen kameramana saygı.
And your money. Mermisi uçtu arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Taktım.
Evet, sonuncuyu da çıkar.
Şimdi son olanı gösteriyorum arkadaşlar.
Eş miydi?
Evet, eşti.
Ho, harika.
Ben süpürürüm. Ben temizlikçiyim. Ay. Oh.
Savaşçıya da benziyor.
Aha, biri bir yere bir şey attı. At git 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 git, kaç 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 kaç. Hıt. He, kafamı git. Zaten çok budusu. Kay kay. Vay. Vay. Sence arkadaşlar bu nedir? Silaha benziyor ama silah değil. Çana benziyor ama çan değil. Frisbee'ye benziyor ama frisbee değil. Böyle yaptığımız altın dedektörüne benziyor ama dedektör değil. Bu bir süpürge.
Hmm.
Ve bu da çöp kovası kalkan.
Kalkanı da harikaymış.
Ben en çok hangisini seviyorum arkadaşlar?
Eş.
Doğru bildiniz. Eş. Şimdi kimle savaştırayım?
Bence savaştırma. Ali Efe sana iyi ki Brawl Stars oyuncakları almamışım. Harika oyuncaklar yapmışsın.
Bir saniye arkadaşlar. Kimle savaştırayım? Eş, Barley, Eve, Surge, Mue. Kimle kim?
Eşle Barley'i savaştır bence. Eve'ye kıyamam. Onun bebekleri var.
Eşle Surge yapsam daha iyi olur.
Olur.
Eş, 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 eş. Sür, sür. Üç, sür, üç.
<laughs>
Kalkan var. O yüzden işlemedi. Ho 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 ho, sür. Arkadaşlar bunun adı Frank gibi. Süpürgeyi yere vuruyor, çatlak yapıyor. Frank gibi aynı.
Hmm.
Sür. Sür. Sür ultisini yapıyor. Ve kazanan Surge. Sür. Gözlüklü Surge. Bay bay arkadaşlar. Surge, Surge, Surge.